Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün çocuklar? Ne yaptığımızı <laughs> söylemeyecek misiniz?
Evet.
Bugün çıkan çadırdan kaybeden puanları alacak olur.
Evet. En son kalan kazanır oyunu oynuyoruz.
Bakın bizim kafamızda puanlar var.
Görünmüyor Asya'cığım. Evet arkadaşlar, bugün çadırdan en son çıkan kazanır oyunu oynuyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, Asya ve Batuhan çıkmamak için kendilerine birkaç yiyecek bir şeyler, biraz oyuncak, bir de birkaç da kitap aldılar ki çıkmamak için.
Saçlarıma bakın. Bir taşta boyalar aldım, şu kitaplar aldım.
Evet. Asya boyama defterini ve kalemlerini aldı. Batuhan sen ne getirdin?
Çünkü arkadaşlar acıktık.
Bir tane kitap.
Sonra oyun oynadık, acıktık, yedik. Sonra kitap okuduk.
Evet, biz uzun zamandır aslında çadırın içerisindeyiz arkadaşlar. Şimdi kalan süreyi de sizlerle geçirmek istedik. Hadi bakalım başlayalım. Kim önce sıkılıp da çıkacak? İzleyelim de görelim. Sıkılan yok mu çocuklar? Devam mı?
Devam.
Tamam, hadi bakalım.
Of ya, ben de uykum geldi.
Ben uyuyorum şimdi.
Ben de kızım uyuyorum.
Uyumalara doyamadınız bugün ama. Hadi bakalım.
Ya ben de kitabımı koymayı unutmuşum. Koyayım şuraya.
Tamam, hadi koyun da uyuyun biraz.
Of ya. Sen böyle
Sıkılmadınız mı gençler?
Yok, sıkılmadık.
Hayır.
Hadi bakalım, devam o zaman.
Ben uyuyacağım.
Asya bu kaçıncı iş?
Ne dökülüyor?
Ne döküldü anneciğim? Sıkıntı yok, yıkanır.
Şaka şaka.
Çıkmak istiyorsan çıkabilirsin.
Yok.
<laughs>
Dökülürse bir şey olur.
Tamam, bir şey olmaz.
Üstüme gelmez sonra. Abi Olur olur.
Yok.
Hadi ben uyuyayım.
Asya devamlı uyuyorsun yani. Yalandan vakit geçsin diye mi yapıyorsun?
Uyuyayım ben de sonra kalkarım anne.
Sen bilirsin anneciğim.
Uf ya ben de sıkıldım.
Sıkıldın mı?
Hayır
Çıkmak mı istiyorsun Asya?
sıkıldım da mandallarla oynamak istiyorum.
Tamam. Saçın önünden çeker misin? Görünmüyor gözlerin. Tamam. Böyle daha iyi oldu. Batuhan sen
Mavi, beyaz ve sarı ve kahverengi ve mor.
hayırdır? Asya oyun mu oynuyorsun?
Benim bir tuvaletim geldi ya.
Çıkabilirsin. Asya ne diyorsun, abin çıksın mı? Arkadaşlar bakar mısınız? Evin tam ortasına kurduk bunu.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ben böyle yaparsak çıkamıyorum.
Ben de
Nasıl?
Şöyle.
Hayır, ayağın dışarıya geldiğinde çıkmış olacaksın işte bu şimdi.
Ve
Hayır anneciğim, dışına çıkmak o değil ki. Tamamen çıkmış olacaksın.
o zaman bir ayağım içeride bir ayağım dışarıda olsa
Hayır tabii ki de o zaman çıkmış olacaksın.
ama durunca telefon gidebiliriz. Gidebilir.
Tabii o artık en son bitişinde.
bitince işte.
Oh çok güzel. Mis gibi.
Keyifler yerinde.
Şu keklerde kaldı. Bunları da dolaba koydum. Meyve suyu da. Her şeyim.
Anne açabilir misin? Elin yağlı da açamıyorum.
Yani yok, içeriye yardım yapamıyoruz. Onu dışarıya verirsen, açarsak sen kaybetmiş olursun değil mi? Böyle bir şey de olsun yani sonuçta. Dışarıdan yardım alamazsın.
Evet.
Hayırdıysan iyi o zaman.
Elif Sinem çadırda kalıyormuş.
Evet anneciğim. Evet, ne yapıyoruz çocuklar?
Arkadaşlar.
Evet, ne oldu?
Benim ben çok eşya aldım. Abim bir tane eşya aldı.
Abim bir tane kitap aldı kendisine.
<laughs> Ben de annem de bir sürü eşya aldı kendine.
Evet, senin için aldım onların hepsini. Batuhan,
Ben bir susadım da.
susadın mı? Çıkacaksın yani. Tamam.
Elimi açayım.
Asya ne diyorsun?
Of ben de susadım. Evet susadım.
Üzerine mi döküldü?
Havluyu da.
Havluyu. <laughs>
Ne ki?
Üstünü silmek istiyorsan çıkabilirsin.
Hayır.
Ama kaybedersin.
Üstünü temizlemez anne.
Makine yapmaz.
Yok kalsın orada.
Evet arkadaşlar, sabırsızlıkla bekliyorum gerçekten bu oyunu kim kaybedecek diye. Siz de yorumlarda belirtin.
Sabırlandım.
Evet, çok sabırsızım. Aslan çıkacaksın gibi duruyor Asya.
Ha?
Yani bilmiyorum Batuhan, sana da yani hiç güvenemiyorum. Çok güven vermiyorsun ama. Asya sabaha kadar burada kalmayı düşünüyor musun peki? Yatacak mısın burada?
Evet düşünüyorum.
Ben yatarım.
Nene.
Hadi bakalım kim kaybedecek bakalım. Beklemedeyiz.
Oh bekle.
Oyun geldi ya.
Utandım. Ay ay.
Şunu koyayım da. 2 dakika sonra oynayayım.
Arkadaşlar sırf zaman geçsin diye uyuyorlar. Aslında sıkıldılar bence ama.
Of ben de sıkıldım.
Bakalım bekliyoruz. Kim çıkacak çadırdan?
Of ben de sıkıldım, şu oyuncaklarımla oynayayım.
Evet, sıkıldın değil mi Asya?
Hayır şunları oynayayım.
Çıkmak mı istiyorsun?
Hayır.
Emin misin?
Şunları oynamak istiyorum.
Tamam, bekliyoruz. Batuhan uyuyor arkadaşlar.
Kahverengi, sarı, beyaz,
O kendini şu an dışarıya atmak için can atıyor. Çünkü telefonu onun dışarıda kaldı.
mavi,
O sebepten aslında duramıyor.
mor.
Ama bakalım, bekliyoruz.
Of ben de uyuyayım.
Tekrar susuyorum ya. Çok susadım.
Susadın mı?
Babamın çiftliği.
Kaybedeceksin.
Hayır.
Buna razı mısın?
Hayır.
Hadi bence kaybet.
Hayır.
Asya bence dayan çünkü abin şu an son dakikalarını oynuyor. Çünkü inanılmaz susadı.
Hayır. Çıkmayacağım.
Çıkmayacak mısın, emin misin? Batuhan karar. Batuhan bak, susadıkça
Yesin yesin. Yesin. Al.
son kaldıysa bölüşün, evet. Çünkü daha başka yiyeceğiniz de kalmadı. Arkadaşlar yiyecekler de tükenmeye başladı. Susamaya da başladılar.
Ben bir tane de bundan deneyeceğim.
Bakalım sonlara geliyoruz. Sonlara geliyoruz.
Bu iki tanesi de böyle.
Ne olacak bilmiyoruz.
Çok susadım.
<laughs> Batuhan. Onunla susuzluk gitmez. Çok üzgünüm. Batuhan çıkmak istiyorsun mu?
Onun üsttekiler de çekiliyor.
Ağla benim.
Ağla bebek. Batuhan susamış. Batuhan'ın gitgide susuzluğu artıyor.
Aa bu neymiş ya? Şunu da dışarı attım. Annemin yanına.
Niye çıksaydın keşke?
Yapmasana.
Ben birazdan çıkabilirim diye.
Neden? Susuzluk.
Ama ben çiçimi yapmadım.
Arkadaşlar Batuhan kesin mi? Batuhan çıkıyor musun? Arkadaşlar.
Baby shark.
Baby shark.
Batuhan çıkıyor musun? Batuhan. Batuhan! <laughs> Asya kazandın. Yes. Arkadaşlar yorumlarda Asya kazanır diyenler de beraberinde kazandılar. Ne yazık ki Batuhan gitti ve susuzluğunu gideriyor şu an. Kazanan Asya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kazanan benim.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Ne diyoruz çocuklar?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ben kazandım.